%4 zam veriyor. %8'i 4'e bölüyor. Mazot aldı gitti. Gübre alıyor gidiyor. Efendime söyleyeyim haliyle. Bir de TC'yi bıraktı, SC'yi bıraktı, şimdi para yok. Kimliği aldırdı. Kimlikten para topladı, şimdi ehliyete çıktı. Bu ne ya böyle bizim halimiz? Başkanım etme yani. Ayağını öpeyim, biz sana güveniyoruz yani ya. İnan size güveniyoruz yani. Buna maske olacak sensin yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bunun için burada kanımızın son damlasına kadar sana mücadele ediyor. Ediyor da yani.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ha bir yerde kızıyordum. Niye kızdım diye. Dediler ki o terbiyesiz bizim terbiyesiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı. Yoluna dön yoluna. Dün Genel Başkan'ın onunu taşlarken, taş atarken yuvaya dön demiyordu. Terbiyesiz. Şimdi çıkıyorum yuvaya dön. Evet dönüyorum deseydin Sayın Genel Başkanım inan ben ülkücüydüm. Öyle ülkücüydüm. Hep Yozgat beni tanır.
Abim gibisin. Rahmetli abim gibisin.
Onun için Sayın Genel Başkanım gidersen benden eyvallah diyecektim. Ama ne dedin? Şu şartla giderim. Şartım var. Başkan dedin şartımı kabul edersen bravo dedim. Kanımın son damlasına kadar satılmış.
Abi adın ne?
Resminde var. Geçen sene buyur başkanım.
Satılmış abi. Satılmış abi. Ben abilerimin gözünü katiyen yere indirmem.
Allah biliyorum dinleyeceğim.
Sağ olasın.
Ha.
Asla.
Bütün Allah sonra sana güveniyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bak bağırı bağırda konuşumu çekmem. Hiç çekmem yani.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Ha.
Sağ ol. Sağ ol abiciğim. Sağ ol abiciğim.
Emeklinin tepesine vuruyor konuşma. Niye konuşmuyorum ben ya? Niye konuşmayayım ben? Doğru.